Selam be dostlar. Evet, ölmedik kalmadık. Geri geldik. Bayağıdır ben videoları atmıştım. Ee, bir haftadır falan kendi otomatik yayınlanıyordu. Ee, ben de bugün geri, geri dönüş yaptım. Hatta dün de işte bugün artık bilgisayara bakabiliyorum. Ee, güzel ciciş ciciş airdroplar gelmiş birkaç tane, onların videosunu atacağım falan tabii. Ama öncelikle hemen bugünün kısa videosu olsun. Venom'la ilgili olanı paylaşayım. Yarın da zaten seçim var, o var, bu var derken belki yarın da video atamam. Belki de atarım bu gece çekersem. Airdroplar var birkaç tane açıklanan. Onların videosunu olmadı. Yetiştirebilirsem yarına atarım. E, fakat e, tabii bu yoklukta kusura bakmayın. Öncelikle bayağı YouTube'da tabii her videonun altına onlarca yorum atan arkadaş olmuş. Bayağı bir yorum birikmiş. üç yüz dört yüz tane yorum vardır. E, tek tek hepsine artık cevap yazamayacağım. E, geçmiş e, projelerle ilgili sorularınız varsa dostlar, Telegram'dan, Twitter'dan ben tek tek hepsini de paylaştım. Bir daha yazın, e, sorun yaşıyorsanız e, gelip döner bakarım. E, elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım, bilgi vereyim. Çünkü bir haftadır işte dediğim gibi çok yorum birikmiş. Hepsine gelip tek tek bakmak ve e, yazabilmek benim için zor şu an. O kadar vaktim yok. Kusura bakmayın cevap veremediğim için. Şimdi ne var bugünkü durumda? Venom var. Niye Venom'la airdrop silsilesine başladım? Videolar açısından bir üç dört tane daha video çekeceğim. Airdrop kazandığımız projeler var. E, Venom'a galiba söveceğiz gibi duruyor şimdilik. Hala bilemiyoruz. Ben e, bir haftaki yokluğumda adam gibi airdrop'u dağıtamamışlar falan. Bizim Telegram kanalında konuşulan oydu. Önce bir sayı vermişler, bir şeyler olmuş falan filan. En son e, yaptığımız testnetlerden aldığımız N F T, e, biliyorsunuz tek tek N F T toplamıştık Venom'da. Onun karşılığında da şu ekranda, Twitter ekranında gördüğünüz N F T'yi atmışlar arkadaşlar. Şimdilik bu N F T'yi vermişler Mainnet için. Mainnet ile ilgili e, bu N F T'yi alana kaç tane Venom verecek vesaire ben bir şey bulamadım. E, dolayısıyla bu N F T'yi alıp almadığınızı öncelikle nasıl kontrol edeceksiniz? Hatta en daha da biraz başa sararsak şunu da söyleyeyim. Venom ne diyen arkadaş geliyor kanala, her zaman hatırlattığım gibi Venom yazıyor. Burada zaten e, kaç tane, on beş tane video olmuş. Bu da artık sonuncu inşallah olur. Bir de testnet ödüllerini verince bir daha çekeriz belki. E, şunu hatırlıyorsanız on beşinci videoda O K X borsasına falan filan gidip e, form falan dolduruyorduk. Yapabilen olmuş, yetişemeyen olmuş. Biraz geç yayınladığım için kusura bakmayın. E, ama bu zaten e, testnet göreviyle alakalı bir şey değildi. Ekstradan bize bunu yapanlara yirmi beş mi otuz mu ne Venom verdi. Şu anda da değeri herhalde yirmi yirmi beş dolar falan. Hani bunu yapmadığınız diye üzülmeyin. E, şunu alamadıysanız şimdi üzülün. Ne o derseniz hemen oraya geri döneyim.
Geri geldim. Şimdi tekrar videoyu başlattım. Venom cüzdanımı açmak için çünkü. Ee, burada da anlattığı gibi zaten testnet'e katıldıysanız ve e, seçildiyseniz, eligible olduysanız falan filan diyor. Sizin cüzdanınıza zaten N F T, şu N F T'yi gönderdik diyor. Peki Venom neydi? Zaten kendi bir cüzdanı vardı biliyorsunuz. Biz testnet'te işlemleri yapmıştık. E, buradan da zaten mainnet, e, mainnet'e alabiliyordunuz. Şimdi mainnet'e aldığınızda arkadaşlar şurada N F T kısmına geldiğinizde bakın ve şurada sizin de zaten gözükecekse şöyle N F T'niz geldiyse siz de testnet ödüllerinizin karşılığında şu N F T'yi almış oluyorsunuz. Büyük ihtimalle de ileride bu N F T'ye de bir airdrop yapacak. İşte kaç adet verir, ne kadar verir onları ben de hem araştırmadım hem biraz bizim Telegram'daki arkadaşlara sordum. Hiç kimsenin zaten fikri yok. Neye ne kadar verir, bu N F T'ye ne kadar Venom token verir onu bilemiyoruz. Tabi bunların arkasında Araplar var dedik, o var dedik, bu da var dedik ama yani ben çok bir cacık olacağını açıkçası beklemiyorum hala. Fakat şöyle bir durum da var. Bu N F T'yi şu an satabiliyorsunuz da isterseniz. Bakın şuradaki Oasis Galeri, ben orayı da göstereyim. Burada gelip işte elinizdeki N F T'yi buradan cüzdanınızı bağlayıp satarsınız. Ben satmayacağım, tutacağım tabii ki. Niye derseniz kaç, yirmi iki, otuz altı, yirmi falan var. Ee, yani ortalamaya herhalde yani yüksek, çok yüksek şeylere gitmiyor. kırklara, yirmi dokuzlara, otuzlara falan gidiyor. Zaten hatta şurada var mı? Ee, floor, floor price'ı yirmi iki dolarmış gördüğünüz gibi. Ee, yani yirmi iki dolar için ben bu N F T'yi şimdilik satmam. Ee, şöyle de zaten Venom'un CoinMarketCap'teki sayfasını göstereyim. Ee, burada işte token'in değeri, işte şeyi falan filan yazıyor. sıfır nokta elli yedi tanesi. Ee, şurada da alıp satabildiğiniz yerler var. Borsalar falan filan. İşte birçoğuna geldi zaten. Hatta biz işte O K X bize yirmi beş otuz tane Venom verdi. Hatta şu an ne ediyor? otuz desek ha, on yedi dolar falan ediyormuş. Ha, havadan geldi, hiçbir şey yapmadık ama olsun. E, dursun, ben şu an satmıyorum onları. O K X'te duranlar duruyor. Ama bu, e, N F T'yi de satmak isterseniz kaçtı? Hadi kırk Venom olsa şu an evet işte yaklaşık yirmi üç dolar falan almış olacaksınız. E, tabii hepinizin kendi, yani paraya ihtiyacı olan birileri varsa alıp satsın, satmak ya da şey tavsiyesi vermiyorum. Herkesin kendi fikri. E, Venom'un Twitter'ını takip etmeye devam edin dostlar. E, bakalım zaten bir haber alırsak, bir airdrop atarlarsa, e, son kez bir daha ya söveriz ya da güzel ağa teşekkür edeceğimiz bir video çıkar Venom için. Ama ben tekrar ve tekrar söylüyorum, bizim gruptaki arkadaşlara da söylüyordum. Bir ümidim yok. Çok ümitlenmeyin, çok bir para bırakmaz Venom. Zaten doksan ayda bölecekler falan filan muhabbetleri de var. Ee, o yüzden benim için bir hype yok artık Venom'un. Ee, keşke o kadar <laughs> videosunu da çekmeseydik. Ha, çektik karşılığında işte on beş yirmi dolar, şey yirmi dolar bu N F T'den, işte o O K X'ten de bir yirmi dolar olsa kırk dolar bıraktı diyelim şimdilik. Ee, beğenmiyor musun lan?
İt <laughs> derseniz de yok estağfurullah, öyle bir şey yok tabii ki, beğeniyoruz. kırk dolar da iyi para, sorun değil. Ama hepimizin ümidi arkasındaki Araplardan dolayı e, Arap petrolleri bizim üzerimize akar fışkırtırlar diyorduk. Ama başka bir şey fışkırtacaklar gibi duruyor. Hadi hayırlısı. <laughs> Neyse dostlar, o yüzden e, hoş, hoş gördüm, hoş buldum. Teşekkür ediyorum. Ee, yine durmadan tekrar videolara aktif olarak devam edeceğim. Attığım videolara da yorum yaparsanız bundan sonra tabii ki onlara cevap vermeye de devam edeceğim. Şimdilik bugünün kısa videosu bu olsun. Ee, diğer videolarda da görüşmek üzere. Twitter'dan falan e, ben at, atıyorum bilgileri, tekrar şuradan profilimden de göstereyim dostlar. Bütün e, şeylere buradan e, takip edebilirsiniz eğer sade e, bilgi almak istiyorsanız. Burada bütün attığım videoların açıklamaları var. Hatta buradan da soru sorarsanız, yani açıkçası şu an bunları arka arkaya on beş dakikada bu tweetleri oluşturdum. Ee, çok acil ve önemli bir sorularınız varsa bunların içinden gelip sorarsanız, çünkü YouTube'dan ayıklamak imkansız, dediğim gibi dört yüz beş yüz yorum birikmiş. Ee, onları ayıklamam imkansız. Artık bu videolardan sonra yazdıklarınıza cevap veririm ama buradan gelip sorarsanız da e, bildiğim kadarıyla elimden yar-, elimden geldiğince yardımcı olurum. O halde dostlar bu videoluk da bu kadar. Görüşmek üzere. Ee, ellerimiz kaşınıyor, güzel airdroplar geliyor. E karşılığını alalım artık ya. Biraz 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 bekle bekle nereye kadar artık, biraz airdrop zamanı. Hadi görüşürüz.